Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizinle beraber bir şirket görevi yapmak istiyorum. Buradan şirketimizin başkanlığını başlatalım. CEO'luğunu başlatalım. Daha sonra şirketimize geliyoruz. VIP Work'ten önce CEO'nun Vehicles'larından Sanchez'i söyleyelim. Sanchez'imiz gelsin, motosiklet oluyor kendisi. Buradan görevlerimizden VIP görevlerinden Sightseer görevini yapalım. Evet, şimdi süremiz yan tarafta başladı. 15 dakika içerisinde yapmamız gerekiyor. Görevimiz şu. Telefonumuza bir aplikasyon geliyor. Aplikasyonda 19.33 37 26. Bunu bulmamız gerekiyor. 19.33, evet. Bakalım. Evet, gördük. 19.33'e tıkladıktan sonrasında size bir yol göstermekte. Bu ilk başlayanlar, yani bu görevi ilk açtıp oynayanlar tabii ki de benden daha yüksek kazanacaklar. 40.000 hatta 50.000 kazanabiliyorsunuz. Ama daha sonrasında ben oyunu Steam'den aldığım için Steam'de başarısını, görev başarımını kazandığımdan dolayı artık en yüksek olarak 25.000 vermekte. Bunu da söyleyeyim size. Motosikleti seçmemin amacı daha hızlı gitmek. Tabii ki de siz helikoptere de gidebilirsiniz. Fark eden bir şey olmayacak ama bu süre zarfı içerisinde yaparsanız daha iyi oluyor. Yani Sightseer daha doğrusu çevirisini yaptığım zaman turist olarak çeviriyor. Yani siz zaten 3 noktaya gidip duruyorsunuz, geziyorsunuz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Mesafeler fazla uzak değil. Problem de olmuyor. Motorla hızlı bir şekilde halletmeye çalışıyoruz derken hatalı bir sürüş yapıyorum. Evet. Kestirme her zaman en güzel yollardan bir tanesidir. Başım ağrımaz bu şekilde. Size de tavsiye ediyorum bu süre sıkıntılı olduğu zamanlarda. Evet.
Görmüş olduğunuz gibi şurada bir çanta var. Çantayı alalım. Çantayı aldıktan sonra tekrardan aplikasyona geliyoruz. Ve burada kırmızıyla gösterilenleri işaretlememiz gerekiyor. Yanlış yaparsanız baştan başlıyor. Bilginiz olsun. Tekrar motorumuza binelim. Bu sefer de farklı bir noktaya yönlendiriyor sizi. İki iş yaptık ya. Evet, çok güzel. Çok güzel. Biz buradan direkt atlayıp bir tane araç çevirelim kendimize. Hızlı bir şekilde gidebilmek için. Hiç şeyle uğraşmayalım. Motor da hızlı. Motorumuzu bıraktık ama olsun. İkide bir yanlış oldu, yanlış oldu.
Buradan da Aksaraylı arkadaşlarımıza selam olsun. Aracımızın plakası Aksaray'mış. Buradan Aksaray'a selam olsun. Selam gönderelim. Ben bir Maraş delisi olarak, 46'lık olarak oyunda maalesef 46 plakalı bir araç bulamadım. Eğer siz bulursanız sizden ricam lütfen online'da paylaşalım birbirimizle. Evet. Bu çantayı aldıktan sonra en son bir şeyler kalıyor. Evet, bunu da kırmızıya göre hizalıyorsunuz orta noktalarına. Tekrardan aracımıza gidelim. Bütün görevlerin hepsini tek tek videoya almaya çalışacağım. Yakında modifiye videolarımız da gelecek. Arkadaşlarla beraber oturup modifiye toplantılarımız olacak araçlara. Bunun da bilgisini vereyim. Yakın süre içerisinde onları da yükleyeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçünü tamamladıktan sonra 24.500 veriyor. Bazen 25.000 veriyor. Minimum 24.000, bilginiz olsun. Bu şekilde hızlı bir şekilde para kazanabilirsiniz. Ve tekrardan yeni görevlere baktığınız zaman mesela Ripper'e geldiğiniz zaman bekleme süresi şöyle göstereyim. Alandan çıkmamız gerekiyor. Yani bekleme sürelerine baktığınız zaman bir 10 dakika süresi, 10 dakika sonrasında tekrardan oynayabiliyorsunuz. Yani 10 dakika içerisinde veya 15 dakika içerisinde yani 24.000 25.000 kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım video başarılı olmuştur. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.